G'ye dışarı çıkarttı Serkan Menteşe. Abdullah G'de kaldı. Andrew Harrison içeri girdi. Atışı Kadir. Boşluğu buldu Sigortam Net'ten ama son anda Berkay girdi araya. 3 sayılık bir at. Orhan Hacıyeva. Bomboş kaldı. 3 sayılık son için önem teşkil ediyor. Florence boş. Harrison'ın hücumda Yalova. Harrison 3 sayılık atış isabet. James Florence hücumda Sigortam Net. Bir buldu Florence. Florence bir üçlük daha, bu kez isabeti bulamıyor. Walters yerde bu dakikada. Walters sekiyor. Walters da az önce yerde kalmıştı. O uzun mesafeli el üstünden üçlük isabetli değil. Hücum reboundunu aldı ve Engin içeri bıraktı. G'ye dolmasına 4 saniye kaldı. Zor pozisyon. Erdem içeri indirdi. Samet'e top kaybı geldi. Şimdi hızlı hücumda basketi bu. Florence iki oyuncu arasında topu kaybetti. James Florence. Bir hızlı hücum şansı daha yine. Basket faul. James Florence boşluk aradı. 3 sayılık bir Ege. Ege'nin atışı isabetli basket. 20'de Semt77 Yalova gerek maç öncesi gerek maç gördüğünüz gibi molada da kaldı hücum reboundu. Serkan Met. Yalova hücum bu kez. Maçın hakemi Walters sakatlandı. Sigortam Net Abdullah G'ye içeri zor. 4 asist oynuyor bu maçta. Boş kaldı. 3 sayı. James Florence alır almaz. Hücum süresinde olmasına 6 saniye. Uzun mesafeli 3. Hücum süresinde olmasına 5 saniye kaldı. Abdullah G ile birebir oynuyor. Abdullah Ömer. Ömer zorladı çemberi. Ömer Mehmet Alemdaroğlu ile birebir oynadı. Geriye çekildi, atışını yaptı. İsabeti buluyor. Kadir Bayram. Hücum süresinde olmasına 3 saniye var. Faul geldi. Dip çizgide bomboş pozisyonda 3. Orhan Acıyeva içeri indirdi. Mehmet Alemdar. Berkay Bayar. James Florence'ı buldu. Bomboş kaldı Florence. İçeride Berkay. Üçüncü periyotta 9-2'lik bir skor. Sigortam Net adına Orhan Acı. 6 saniye 5, 4 içeri girdi. İsabeti bulamadı. Hücum süresi işlemeye devam ederken İzzet Türk Yılmaz'dan blok geldi GY'ye. Hızlı hücumda Orhan Acıyeva basket faul.
Şimdi Florence boş kaldı. Florence isabeti bulamıyor. Orhan Hacıyeva çevirdi. G'de kaldı top. Müthiş bir atmosfer var Yalova'da gerçekten tribünlerde. Ve 3 sayılık isabet. 2 sayılık işaret geldi. Harrison bekledi bekledi. Hızlı hücumda Ege Özçelik'in basketi, fark 7 sayı. Hücum süresinde olmasının 2 saniye var. Ege isabeti buluyor. Brandon Walters. 3 sayılık bir isabet Brandon Walters. Kadir. Walters'tan yardım gitti. Kadir kendisi kullanmayı tercih etti. Çembere gitti. Serkan. 3 sayılık atış. Lawrence. Emir'i buldu bir kez daha. Emir Walters. Karşısında bir anda onu buldu. Hızlı hücum şansı şimdi Harrison. Harrison kaçırdı ama Orhan Hacıyeva tamamlıyor. 8 ve fark 14 sayı. Efe'yi buldu. James Florence karşısında Ali Efe dışarı çıkarttı. Walters. Walters'tan bir üçlük daha geldi. Florence 3 sayılık atışı. Çok boş şut. James Florence. James Florence. Blok geldi. Harrison'ın hücumda şimdi Yalova diyor. İlk maçı farklı önde. Semt77 Yalovaspor. Serkan Menteşe bomboş kaldı. Atış isabetli değil. Rebound. Yalova halkının gösterdiği ilgi muazzam, müthiş. Bütün şarkılara kadın, erkek, çocuk herkes coşkuyla eşlik ediyorlar. En az 5-6 farklı şarkı, en az 5-6 farklı marş. Maç öncesinden itibaren başlayarak Brandon Walters uzun mesafeli atış isabetli değil. Sağ baskıyla mola dönüşünde Sigortam Net. James Florence. James Florence G'ye 3 sayılık atışı G'nin isabetli değil. Rebound'u Ali Efe aldı ve faul. 16 sayı. G'ye 3 sayılık atışı isabetli değil. Maç bitti. 80-64 Semt77 Yalovaspor Sigortam Net'i mağlup ediyor. Hem